bir Aralık iki bin yirmi bir Çarşamba gününden hepinize merhaba. Geldik senenin son ayına. Artık e, yeni bir döngüye girmek adına e, hazırlandığımız bir aydayız. E, hafta sonunda yaşanacak olan tutulmamızda e, zaten yeni bir e, eski bir döngünün bitip yeni bir döngünün başlayacak olduğu bir enerjiyi de tetikleyecek ki e, Kasım'da yaşamış olduğumuz tutulma zaten iki bin yirmi ikinin fragmanıydı. Kasım ayındaki tutulmada ne yaşadınız, nasıl değişimler oldu? Hala ki hala o tutulmanın etkisi altındayız, bitmedi ama oraya bir bakın bakalım. Ha, hayatınızın hangi alanlarıyla ilgili neler oluyor, neler değişiyor? İşte bu konularla ilgili iki bin yirmi ikinin neler getirecek olduğunun ön izlemesini yaşamış oldunuz aslında. Gelelim bugüne. Aralık ayı öncelikle sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçsin tabii ki. Ve bir Aralık gününün enerjisi de e, biraz belirsizlikle açıyor aslında kendini. Çünkü ay sabah saatlerinden saat on dört elli beşe kadar Terazi burcunda boşlukta. Yani günün genelindeki enerji biraz kararsız, belirsiz, ne yöne gideceğimizi bilemediğimiz bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. O yüzden bugün saat on dört elli beşe kadar önemli bir karar almanız gereken durumlar söz konusu olacak olursa çok da fazla öğlenden öncesine e, bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Yani bir karar almanız gerekiyorsa, harekete geçmeniz gereken bir konu varsa, bir konuyla ilgili start vermeniz gereken gibi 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 durumlar varsa öğleden sonraya bırakmanızın faydasını görürsünüz diyor gökyüzü. gökyüzü. Saat on dört elli beşten itibaren Ay Akrep Burcu'na geçecek ve enerji de değişiyor. Şimdi Ay Akrep Burcu'nda olmayı çok sevmiyor. Yani ya benimsin ya kara toprağın dediğimiz o biraz kararlılık enerjiyi çalıştırdığı bir tema. Ama bununla beraber Ay Akrep'teyken biz biraz daha sezgisel ve sağduyu olarak e, daha güçlü olduğumuz bir enerjide oluyoruz. Ay Akrep demek kendimi yenilmez hissediyorum demek. Ayın Akrep Burcu'ndaki seyir dönemlerinde biz, biz biraz daha böyle hani yukarıdan yukarıdan bakan ama öyle egosal değil. Ben çok güçlüyüm, bana bir şey olmaz, ben yenilmezim enerjisini güçlü çalıştırmayı anlatırken ruhumuzun derinliklerindeki duyguları da kimseye sezdirmemek, kapatmak ve kendimizi özel tutma teması da gene Ay Akrep temasıdır. İç dünyamızı sadece ve sadece ruhen anlaştığımız özel kişilere açarız ve bunu sıklıkla da yapmayız zaten. Yani oraya girebilmek öyle her baba yiğitin işi değildir Ay Akrep döneminde.
Ama Ay Akrep'in kendine özgü bir çekiciliği vardır. Yani ve bu çekicilikle böyle mıknatıs etkisi yaratmamızı anlatır. Enerjimiz tükenmez fakat Ay Akrep'te güçlü bir enerji var. Eğer bu enerjiyi kontrol altına alamazsak oldukça yıkıcı bir durumun ya da durumların ortaya çıkacak olduğu gibi aynı zamanda Ay Akrep hiçbir meydan okuma beni korkutamaz. Bu benim için ürkütücü değil. Hiçbir şey benim için imkansız değildir dediğimiz çok güçlü bir enerjiyi de çalıştırırız. Dış etkenler ya da diğer kişiler benim önüme taş koyamaz. Ben o taşı ne yapar ne eder üstünden atlarım, sağından solundan geçerim ama hedefime giderim dediğimiz bir enerjiyi de anlatıyor açıkçası. Yani o yenilmezlik, yılmazlık, o sürekli mücadele edecek olduğumuz enerji eşittir Ay Akrep enerjisidir. İlişkilerde dikkat, çünkü Ay Akrep enerjisi ilişkilerde kıskançlık ve sahipleniciyi getirir. Bazen duygularımızın esiri olabiliriz bu süreçte. Bazen de duygularımız konusunda da ikilemde kalırız. Nasıl bir ikilem? Hem kıskançlık duyarız hem de karşı tarafın bize aşırı bağımlılığından da rahatsız oluruz. Bu tarz bir ikilemler yaşamayı da anlatır. Duyguların biraz karanlık ve hiçbir zaman gün ışığına çıkmayacak olduğu tarafa inmek, e, orayla bir yüzleşme içerisinde olma teması da gene Ay Akrep temasıyla örtüşen bir enerjidir. Duygularımızın yoğunluğundan korkup etrafımızdakileri kaçırabilecek olduğumuz gibi orada kendimizin de korkup yüzleşmekten kaçtığı bazı durumlarda söz konusu olabilir açıkçası. Aslında e, ya çok ideal bir yerleşim değil. Bakın e, burada e, yani romantizm bekleyebilirsiniz tabii ki ama bunlardan korkma teması da var. Yani öyle ay terazideki gibi minnoş minnoş bir enerji beklemeyin. Burada biraz daha spekülatif bir enerji var. Biraz daha burada manipülasyona e, e, yatkın bir enerji var aslında ayın Akrep Burcu'ndaki seyrinde. O yüzden biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Kesinlikle sakin ve huzurlu bir yerleşim değildir Ay Akrep teması. Bakın her yerde güç ister Ay Akrep ama sadece özel hayatında değil, sadece aşka karşı değil, hayatın tümüne karşı güçlü bir tutkuyla bağlı olmak ve güç isteme. E, güçlülüğe karşı hayranlık duymak ve sevgide de karşımızdaki kişinin güçlü olmasını isteriz. Yani Ay Akrep temasında karşılaştığınız ya da tanıştığınız ve ilişkiye başlamak istediğiniz kişinin zayıf, pasif bir karakterde olmasını istemezsiniz. Güçlü, e, ayakları sağlam yere basan bir karakterde olmasını istersiniz ve Ay Akrep'in aşk taktikleri vardır mesela. Aşk taktiği uygulamak eşittir Ay Akrep zamanıdır. Ee, bir şeylerden şüphelenmek, kıskançlık yapmak, e, Partnerin arkasından dedektifçilik oynamak, bütün bunlar akrep zamanında gerçekleşebilecek durumlar. Tabii burada dikkat edilmesi gereken şey ise haklıyken haksız duruma düşmemek. Belki de sadece vesveselerimden ve kuruntularından kaynaklanan bir duruma adım atmanın sonucunda ilişkiyi zedelemek ve e, ilişkide hüsrana uğramak da söz konusu olabilir. Dikkatli olunması gerekiyor tabii ki. Bununla beraber güçlü olma tutkusu iş hayatında da var. E, iş hayatı ve gündelik rutin hayatımızda da e, güçlü olmak, e, o güç tutkusuyla sarıp sarmalanma enerjisi de gene ay akrep enerjisinin anlattığı durumlar. Şimdi bugünün önemli göstergelerinden biri artık Neptün'ün e, geri hareketinin bitmesi. Bugünden itibaren Neptün geri hareketini tamamlıyor ve direkt harekete geçmek üzere durağanlaştığı bir gündeyiz. Yani artık S pozisyona geçti. Şimdi Balık burcu sizin e, haritanızda hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Neptün bu hayat alanınızdan e, geçiyor. Aslında uzun süredir geçiyor fakat bir süredir geri hareketteydi, yaklaşık altı aydır ve artık düz harekete geçmek adına durdu ve yarından itibaren düz, düz hareketine başlayıp yoluna devam ediyor olacak. Bakın, Neptün'ün en büyük özelliklerinden biri fedakarlıktır. Tıpkı yönettiği Balık burcu gibi. E, kendini akışa bırakmak ve ilahi olanla bütünleşme temasını anlatır. Neptün aslında böyle sisli, puslu bir gezegendir ve zaten hani sudur, rengi de mavidir e, açıkçası ve suyu anlatır. O ga, e, gazla ilgili o belirsizlik temasının da gelmesinin nedeni buradan kaynaklı. Ve kendini net gösterememesinden dolayı da temsil ettiği konularda da net olamamak vardır. O yüzden mesela Balık burcu hangi hayat alanınızda e, denk geliyorsa Neptün transitini e, alıyor e, olmanız da sizin bu e, hayatınızdaki o balık teması ile ilgili, yani o ev alanınızla ilgili belirsizlik, net olamama durumlarını bir süredir yaşadığınızı, e, retro zamanı bunu daha yoğun yaşamışsınızdır ama şimdi biraz daha en azından e, Neptün'ün alacak olduğu transitlerle e, biraz daha net görüş elde edebilecek olduğunuz durumları da anlatacak. Gerçekleri görememek ya da gerçekten kaçmaktır Neptün mesela. Yani e, sorumluluk almamak, hayatın ya da e, dünyanın gerçekleriyle yüzleşmemek eşittir Neptün'dür. Hayal kırıklıkları yaşamak Neptün'dür. E, aşırı alıngan, hassas, duygusal ve romantik olmak eşittir Neptün'dür. Yaratıcılık ve e, yetenek göstergesidir Neptün. E, o yüzden mesela şairlerin, sanatçıların, ressamların haritalarında güçlü bir Neptün vurgusu vardır. Yaratıcılık gerektiren ya da bu tarz sanatsal aktiviteler içerisinde olup hayatınızda bir şeyleri artık görünür hale getirmek istiyorsanız artık Neptün'ün retro hareketinin bitmesiyle beraber çok rahat harekete de geçebilecek olduğunuz bir zamanı anlatıyor.
Duygularla ilişkilidir Neptün. Bakın artık o retronun bitimiyle o duygularımızı daha net ortaya koyabilecek olduğumuz e, bir temada çalışmaya başlayacak. Duyusal ve altıncı hissin kuvvetli olması, psişik yeteneklerimizin daha görünür olması, bunları daha güçlü kullanacak olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde de olmayı anlatır Neptün. Neptün'ün e, ileri harekete geçmesiyle beraber biz de ideallerimizde, hayallerimizde olan şeyi gerçekleştirme yönünde artık harekete geçebilen bir enerjide olacak olduğumuz gibi on dört elli beşe kadar boşlukta olan aya dikkat, ama on dört elli beşten sonra e, gerçekleştirmek istediğiniz ya da harekete geçmek istediğiniz konularla ilgili de çok rahat e, start alabilecek olduğumuzu gösteriyor gökyüzü bizlere. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, e bir de küçük beğeni bırakmayı unutmayın, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucakladım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.